Efendim Edirne'ye bereketli geldik sevgili seyircilerimiz. Bundan yarım saat önce bir yağmur başladı. Sular, seller götürdü Edirne'yi. Neyse şimdi azaldı. Biz de Bostan Pazarı'ndaki turumuza devam ediyoruz derken bu nedir böyle? Bu gırgırlar vardı eskiden. Yani şu an hala üreten varsa çok özür diliyoruz alandan kullanandan da. Halıdaki tozu almaz, tam tersi halıya daha bir toz bırakırdı. Ondan önce Allah rahmet eylesin babaannem bu süpürgelerden evimizi süpürürdü. Islatırdık böyle beton yerleri. Bu süpürgelerle süpürürdük ama bunlar aynalı bir de süslü püslü böyle. Herhalde burada yapılıyor. Bir geçelim bakalım. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor? Ustacığım adın nedir?
Ben Yaşar Uzun Koparan.
Yaşar Usta. Kaç yaşında başladın süpürge yapmaya?
38 yaşındayım.
Yaşıtız.
25 seneden beri yapıyorum bu işi.
Çocukken baş. Kimden öğrendin?
Ustalarımız da <laughs> onlar da birçoğu rahmete kaldı ya.
Bu işi yapan fazla var mı Edirne'de?
Şimdi şu anda yok. Biz bir kaldık yani son.
Ya biz Allah korusun size bir şey olduğunda bu bir iki süpürgeci Edirne'den bu işi bıraktığında bu süpürgecilik ölecek mi yani?
Yetişen yok yani pek. Ölecek. Biter yani.
Niye olmuyor ya usta? Satılmıyor mu? Para mı kazandırmıyor? Hayırdır?
Bitti artık bu iş yani.
Ciğer yaptım. Ayıptır söylemesi. Müşteriler parmaklarını yediler. Ustacığım. Benden duymuş olma. Biz de bir süpürge yapar gibi yapalım bakalım. Evimize süpürge götürebilecek miyiz? Bunun bir inceliği var mı bunu bağlarken? Sıkı olacak değil mi bu? Sen yapacaksın, biz anlatacağız. Şimdi bu bir aşaması mı oluyor? Bundan bir tane daha mı yapmak gerekiyor? Akşam Kalaycı Rüstemlere gidiyoruz. Geliyor musun? Yaşar'cığım. Akşam diyorum Kalaycı Rüstem davet etti de. Biz gidiyoruz diyorum. Geliyor musun diyorum sana. Gelemezsin. Sen de kardeşim bu iş yerine başladığımızdan beri hiçbir şey gelmiyor ya. Gel maça götüreyim İstanbul'a diyorum. Gelmiyorsun. Ustam kızar diyorsun. Patron kızar diyorsun. Böyle olmaz Yaşar ya. Biraz iş biraz da şey yapacaksın kardeşim. Özel hayat uyduracaksın kendine yani. Bıçağı alabilir miyim? Bıçak mı diyordun ona? Ne diyordun? Bıçak. Çalış çalış bir yere kadar Yaşar.
Nişanlı mısın Yaşar?
Yok.
Var mı bir aday?
Gönlümüze göre var.
Herhalde değil, o vardır ya da yoktur ya. Sen de şimdi bizi kekliyorsun sen de. Ne oldu? Para mı eksik? Onun için mi evlenemiyorsun?
Biraz durumumuz sıkıntı.
Ne çok şey mi istiyor? Kız tarafı bir şeyler mi istiyor?
Yok.
Ne mesele ne? Gelmişsin 38 yaşına, daha ne detaylarla uğraşıyorsun Yaşar'cığım ya. Ben sana hep söylüyorum, ortaokul arkadaşımsın bak. Ya yabancı bilmedim seni, hep uyardım yani. Torunu var ya senin yaşıtındakilerin Yaşar'cığım. Sana dedik lise bitti, askere git gel verelim seni. Yok dedim. Askerden geldin, yok dedim ben meslek sahibi olacağım. Yerleştirdik seni, süpürgeci yaptık. Hadi Yaşar evlen. Bulduğumuz kızları beğenmiyorsun. Gelmişsin 38 yaşına. Daha diyorsun ki işte zor mu? Zor tabii Yaşar ya. Ortaokul arkadaşımsın. Rıza vardı bir de. Ulan Rıza. Ulan Rıza. Rıza öldü dediler. Ne de kolay söylediler. Sanki bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Beşiktaşlı Rıza. Vay Rıza abim benim be. İpi ben şuralara bir yere attım ama. Bunu bağladıktan sonra ne yapıyoruz Yaşar'cığım?
Şunu bağlı.
Bağlarız ya. Sen gelmiyorsun yani. Rüstem abilere gelmiyorsun bu akşam yani. Hep böyle yapıyorum be. Yaşar be.
Geleyim.
Gel tabii ya. Çağırmış.
Seni kırmayacağım.
Çağırmış Kalaycı Rüstem abi, gel bir çayımızı kahvemizi iç. Dedi bir de Yaşar'ı da muhakkak getir dedi. Herhalde öğütte bulunacaksın. Öğüt verecek yani. Oğlum şöyle yap böyle yap diye. Şimdi Yaşar'cığım bunu da bağladık. Evet.
Şekil.
Sonra bir boğum daha atıyoruz.
Ondan sonra bağlıyoruz. Tabii.
Bağlayalım, bağlayalım. Bak şimdi onlar henüz böyle olmadı Yaşar.
Tabii böyle oldu.
Böyle olmadı.
Daha buradan bağlanacak.
Buna çalı süpürgesi bile demezler.
Evet.
Ya ben bunu 2 milyona satmaya kalk, bunu kafama yerim ben Yaşar.
Evet, evet.
Yaşar'cığım yani yabancı değilsin, ortaokul arkadaşımsın diye söylüyorum. Bunu ben böyle kapının önüne çıkarayım 2 milyon beni döverler. Şimdi şu hale bir getirip sen kendi yaptığına bak ya.
Bu olmadı ki.
Bu sap kısmı olacak.
Evet, sap kısmı.
Yani ayağınızla gerdiriyorsunuz bunu.
Evet, böyle.
Bunda önemli olan herhalde gergin olması değil mi?
Evet, evet, böyle.
Benden bitti.
Sen ne dedin? Senden bitti. Alıyoruz. Sonra şimdi Metin Usta'ya mı gidecek bunlar?
Evet.
Usta bunu ben yaptım. Yaşar da yardım etti biraz bana.
Evet, çok güzel olmuş. Ben de şimdi bunu, evet.
Fena değil. Biraz tam layıkıyla yapamamış olabilirim de.
Ben de şimdi güzelce bir dikeyim.
Acemilik biliyorsun.
Evet.
Bu tamamen el becerisi.
Evet. En eski işi bu.
Eski eski işim. Mengeneye sıkıştırdık.
Sıkıştırdık.
Eskiden ne hızlıydın sen be Metin Usta be.
Evet, evet. Gene hızlıyım, gene hızlıyım.
Yok be.
Hızlıyım, hızlıyım.
Yine tabii fena, fena değil de yani. Biz iyi süpürgeyi nasıl anlayacağız? Çünkü pazarlarda da satılıyor.
İyi süpürge en güzel telden olur. Borsanın en güzel malından olur.
Yani asıl olan şu telin mi iyi olmasıdır?
Evet, teli çok.
Ham maddesi iyi olması lazım.
Evet, evet.
Bu nerede yetişir usta bölge olarak?
Bu genelde Trakya'da daha yaygın bu süpürge işi.
Hı hı. Çiftçi kazanıyor mu bundan bir şeyler?
Çiftçi bunun uğraşı çok. Şimdi bunun ekimi çok olduğu zaman çiftçiye de pek bir şey olmuyor. Mesela ekim ne kadar az olursa borsa o kadar fazla yüksek oluyor. Mesela geçen sene bu telin kilosu 4 milyondu.
4 milyon.
Evet, kilosu.
Bu sene
Bu sene 1 milyona düştü.
demek ki 4 katı fazla ekilmiş bu sene.
Çok. Evet. Ne kadar çok ekim olursa bizim işlerimiz o kadar bozuk oluyor.
Bu elektrikli süpürgeden alamadığı şeyi alır mı bu?
Tabii. Tabii.
Halı yıkar mı mesela?
Halı da yıkarsın gerekirse. Buyurun. Madem çırak olacaksın, yap bakalım da görelim usta.
Ne çırağı ya Metin Usta ya.
Hadi.
Sen de bizim karizmayı aldın. İyice resetliyorsun. Ne çırağı ya? Şurada usta oldum, haberin yok senin Metin Ustam ya. Bunu buradan geçiriyoruz böyle, evet.
Evet, evet, evet.
Bunun makinesi de var ama makine çok sık dikiyor.
Var. Evet.
Süpürgeyi çok sıkı yapıyor.
Öldürüyor.
Böyle daha iyi oluyor dedi ustam.
Evet, evet.
Ben de ona istinaden.
Ama sen kefaleni takmadın usta.
Ne usta?
Bak bunları takacaksın, ellerini acıyacaksın.
Bakayım usta.
Bak.
Nereye takacağız bunları?
Bunları böyle. Bak. Burasını bir yana geçireceğim böyle.
Bunu bileğime geçirdim.
Evet. Buradan da böyle yapacaksın. Böyle.
Şöyle mi ustam?
Evet. İşi tam öğretelim.
Şu.
Evet.
Bunun adı ne?
Kefane.
Kefane.
Ayakkabı köselesinden oluyor bu.
Ayakkabı köselesinden kefane.
Evet. Buyurun bunu. Ellerini acımaz.
Ben de tam eller nasırlanıyor falan diyordum ki ustam imdadıma yetişti. Kefaneleri verdi ki budur.
Evet. Aynen.
Kefane böyle takılır.
Garibin mezarına kimse gelen olmaz. Kurumuş çiçeklere su döken olmaz.
Bu son iğneyi de attıktan sonra bıçağımızla buradan kökünden değil mi ustacığım?
Evet. Evet. Evet.
Bıçağımızla bunu kestik.
Tamam.
Kaldı bize mengene.
Evet.
Mengeneyi de çok basit çıkartması.
Evet. Bu kadar.
Bunu çıkardık. Ucu biraz tıraşlamamız mı gerekiyor ustacığım?
Sonra onların özel makasları var. Öyle dosdoğru kesiyoruz onları. İsterseniz keselim.
Keseyim, keseyim ben ustacığım. Şu
Abicim orada makası.
sütlerimizi de hafiften hafiften çıkartalım. Ha, koyun kırpma makası.
Evet.
Bununla göz kararı ustacığım.
Oradan.
Şöyle.
Evet.
Tamamen göz kararı değil mi? Süpürgemizin son rotuşlarını yapıyoruz. Elini hiç kaptırdın mı Metin Usta'm bu alttan gelen?
Hiç kaptırmadım.
Ha, o zaman bize asmışıyor çırak olarak.
Evet.
Düz olacak değil mi? Böyle bombeli mombeli olmayacak bu.
Evet. Evet.
Bunu diyeceksin ki İstanbul'un en büyük süpürge aleminin tanınmış ustalarından Şoray Usta geldi diyeceksin.
Evet.
O yaptı diyeceksin. Ya gelsene az Metin Ustacığım, şu bir de aynalı nasıl olacak?
Evet. Geldim abi.
Biz normal süpürgeyi yaptık.
Aynalı.
Evet abi.
Şimdi buradan bunlar biraz daha aralık olacak.
Evet.
Böyle. Bunları kurdelesini geçiriyoruz.
Hı hı. Burada görüyoruz.
Evet, burada görüyoruz. Bu kurdeleleri, evet, aralardan kurdeleleri götürüyoruz.
Aralardan o kurdele geçecek.
Bu pomponlarını evde hanım yapıyor. O da aylak durmasın diye. Ona yaptırıyoruz.
Ama seni günde de 4-5 kere arıyor ne yapıyorsun ne ediyorsun diye.
4-5 kere de beni arıyor tabii. Acaba dükkanda mı falan diyor yani.
Yapma ya Metin Usta.
Evet, evet, evet. Sonra bu aynaları yerinden çıkarıyoruz. Plastik kısmını tekrar iğneyle buraya monte ediyoruz süpürgeye.
Hı hı.
Tekrar geçme yapıyoruz aynaları.
Buna ama kıyılmaz ya. Bununla temizlik yapılmaz be Metin Usta.
Yapılmaz. Yani kıyılmaz, hakikaten kıyılmaz.
Bu ne olarak kullanılıyor?
Bunu genç kızlar yani çeyizlerine saklıyorlar. Evin en güzel köşesinde süs eşyaları olarak saklıyorlar. Yani bu tür yerlerde kullanılır.
Bu çeyizlik ya da duvara süslük.
Evet, evet, evet.
Aynalı süpürge dediğimiz.
Evet, evet, evet.
Bu da normal bildiğiniz az önce elimizin değdiği, imal etmeye çalıştığımız süpürge.
Bu da normal bildiğimiz süpürge. Evet.
Şimdi elinize günün birinde böyle bir süpürge geçerse, ki geçecektir inanıyorum. Yeri hoyratça süpürmeyin ya da bu süpürgeye biraz iyi davranın. Çünkü bu süpürge tamamen el emeği, göz nuruyla oluyor. Tabii temizlik için yapılıyor. Bu yerler süpürülsün diye yapılıyor ama bu süpürgeye biraz daha saygılı, biraz daha sevgili yaklaşın diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet.
Çünkü bunu bir makine değil, burada Yaşar Usta, Metin Usta gibi artık tek tük kalmış ustalar yapıyorlar. En azından bu ustaların el emeğine, göz nuruna, saygıdan biraz bunları da sevgiyle kullanalım diyorum ben. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yaşar, ben izni kopardım, erken çıkıyoruz. Hadi iki gözüm benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.